Merhaba. 29 Haziran 2025 Pazar, İstanbul Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 9 koşulu İstanbul programını yorumlayacağız. Adana tahminlerimiz ise yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp üyesi olmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İstanbul yorumlarımıza başlayalım. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Gazi koşusunda önemli analizlerimizi mutlaka izlemenizi öneririz. Tüm koşuları detaylı olarak yorumlayacağız. Çok fazla dikkat edilmeyen kritik bilgiler vererek altılı kurmanızı kolaylaştıracağız. Bu sebeple son koşuya kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade 6 yarış, 1200 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Biz ilk koşuda yine süratli bir başlangıç izleyebiliriz. 3 numaralı Mehmetgiller liderliği alarak yarışan bir isim. Son yarışında süratli rakiplere rağmen liderliği aldı ve Arap atlarına göre süratli bir tempoda kaçtı. Buna rağmen düzlükte buradaki rakiplerinden Kral Sultan'a direnerek kazanmasını bildi. Dilerseniz o yarışını bir izleyelim.
Taylar box şimdi hazır. Start verildi ve koşu başladı. 7 numaralı Tumbul İsmet çıkışta tereddüt etti ancak doldurup kulüp içinde kendine yer buldu. İlk metreleri 2 numaralı Mehmet Giller önde kabullendi. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dışarıdan 5 numaralı Al Ünlü Hat hızlanıp geldi. İkinciliğe yerleşti. İç kulvardaki rakibiyle farkı viraja doğru giderken eritmeye çalışıyor. Onların 3 boy kadar gerisinde üçüncülükte iç kulvarda 8 numaralı Serun Efe var. Hemen dışına 7 numaralı Tumbul İsmet geldi. Onları 1,5 boy kadar geride 5. likte 800 geçirmek üzereyken 1 numaralı Kral Sultan takip ediyor. Onun 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Akgüna. Onun da 4 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tanju Bey şeklinde düz yaklaşılıyor.
2 numaralı Mehmet Giller koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. 5 numaralı Al Ünlü At tekrar tazelemeye çalışıyor. İçeride 8 numaralı Serun Efe var. Dışına 1 numaralı Kral Sultan çıktı. En dışa 7 numaralı Tumbul İsmet açıldı. Onun 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Akgüna, 4 boy kadar geride. Son sırada 6 numaralı Tanju Bey şeklinde Taylar 400'ü geçti. Koşunun lideri 2 numaralı Mehmet Giller'de dışarıdan bu kez 1 numaralı Kral Sultan yaptı ataklarla iç kulvardaki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. Yine de 2 numaralı Mehmet Giller son 200'e doğru yaklaşırken koşunun lideri 1 numaralı Kral Sultan tekrar gelmeye çalışıyor. Bu ikili üçüncülükteki 8 numaralı Serun Efe'nin önünde 4-5 boy farkla birincilik mücadelesinin ortakları. İçeride 2 numaralı Mehmet Giller, dışarıda 1 numaralı Kral Sultan. Son metreler Kral Sultan geldi, fark eritti. İçeride 2 numaralı Mehmet Giller tekrar tazeliyor, koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Kral Sultan ikinci oldu. 8 numaralı Serun Efe üçüncü olurken 4 numaralı Akgün Ağa dördüncüydü. 7 numaralı Tumbul İsmet ise tabelayı tamamladı. 2 numaralı Mehmet Giller günün 7. koşusunu jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Mehmetgiller bugün de liderliği alabilir. Fakat Mahfuz'un da çok süratli bir isim olduğunu ve onu rahatsız edeceğini söyleyebiliriz. Ama kalitesi ile liderliği alıp yine düzlüğe önde çıkacağını ve bu mesafede de direnerek kazanacağını düşünüyoruz. Son yarışında tek yazanları biraz terletmiş olsa da, rakibe göre koştuğu için biz bir şekilde yine kazanmasını bekliyoruz. 3 numaralı Mehmetgiller, günün bankosu olarak yazılabilir. İkinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, şartlı 4 yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Dişilere mahsus bu koşuda net bir bankomuz var. Aslında yarış stilleri henüz oturmayan ve kapasiteleri çok belli olmayan atlar arasında tek yazmak risklidir. Ama bariz bir güç farkı gördüğümüzde de değerlendirmek istiyoruz. Hayatının ilk yarışında Bursa'da start alan 5 numaralı Shining Life, dış kulvardan çıkıp kolayca liderliği aldı. Düzlüğü de birkaç boy avantajlı döndü ve rakiplerinin hareketlerine göre binicisi teşvik uyguladı. Son metrelerde kolaylayınca çok zorlamadı ve rahat bir birincilik elde etti. Bursa'daki o yarışında isteseydi pist rekorunu da kırabilirdi. Dilerseniz bu yarışını bir izleyelim.
Start verildi ve koşu başladı. İç kulvardan gelen The Last King liderliği almaya çalışıyordu. Hemen dışına geldi 7 numaralı Shining Life. O öne geçti. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. Dışta şimdi ikincilikte 1 numaralı Darkman var. Orta kulvarda 6 numaralı Shadow of the Night. İç kulvarda The Last King sırasıyla safkanlar virajı bu şekilde döndüler. 7 numaralı Shining Life lider. Fark 2,5 boy kadar. Dış kulvardan 6 numaralı Shadow of the Night'ın, onun dışından 1 numaralı Darkman'ın, orta kulvardan 5 numaralı Sarı Bomba'nın çabaları var. Taylar bu şekilde son 200 metreye doğru ilerliyor. 7 numaralı Shining Life yaklaşık 3 boy farkla yarış lideri, geriden 1 numaralı Darkman'in, içeriden 6 numaralı Shadow of the Night'ın çabaları var ancak fark 5 boy kadar. 7 numaralı Shining Life yarış lideri ve koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Darkman ikinci, 6 numaralı Shadow of the Night üçüncü, 5 numaralı Sarı Bomba dördüncü, 3 numaralı The Last King de yarıştan 5. olarak ayrıldı. 7 numaralı Shining Life Mustafa Çiçek'le şartlı bir koşuyu kazandı.
5 numaralı Shining Life, bugün süratli atların olduğu bir koşuda start alıyor. Yani liderliği isteyecek çok fazla isim olabilir. Fakat bu bir yandan da avantajına olacaktır. Eğer yarışı süratlendirerek onları bastırırsa yüksek tempoya zorlayacak ve dayanıklılıklarını azaltacak. Düzlüğü önde görürse süratlenen tempoda dağılan rakiplerini kolay bile geride bırakabilir. Biz bir aksilik çıkacağını ya da İstanbul pistinde eksik koşacağını düşünmüyoruz. 5 numaralı Shin IMG Life günün bankosu olarak yazılabilir. 3. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup 3 yarış, 2400 metre çim pistte koşulacaktır. Uzun mesafeli bu koşuda sürpriz bir netice çıkabilir. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz bir isim var. Henüz handikap puanı bu rakiplere yanaşamadı ama bizce fazla bir at olan 8 numaralı Brave Jumper'a dikkat edelim. Ankara'da uzun mesafeli yarışlarda çok kolay biricilikler aldı. Liderliği alarak yarışan Brave Jumper, yaşça büyük rakiplerine bugün diş geçirebilir. Özellikle kilo avantajı da varken düzlükte rakiplerine yakalanmayabilir. AGF oranı ne olursa olsun, Brave Jumper tüm kuponlarda olsun. Biz çok tutuyoruz ve ilk at olarak altılı kuponlarına yazılmasını öneriyoruz.
5 numaralı Borrego rakibe göre koşan bir isim. Bu mesafelerde kolay kolay geçilmiyor fakat bugün tempo çok süratli olmayacak. Sprint mesafesini ayarlarsa tabii ki kazanabilir. Brave Jumper'a rakip olarak yazabiliriz. Bizce bu koşuyu ya liderliği alacak olan Brave Jumper kazanacak, ya da geriden gelecek olan Borrego kazanacaktır. Torgold'dan biraz çekiniyor olsak da bu iki ismi yazarak bu koşuyu geçeceğiz. 8 ve 5 sıralamasını yazalım ve sonraki koşuya geçelim. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, Grup 2 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacakmış gibi gözüküyor. Ama tempo sizi aldatmasın. Genel olarak ön grubun tüm atları birbirini yakın takip ettiği için düzlükte güç farkı ortaya çıkıyor. Önlerde kalır ve kazanabilir diyebileceğimiz bir at yoktur. Bu koşuya özenle hazırlanan bazı atlar var. Özellikle AGF tablosunda son sıralarda yer alacak ama yarışta çok iyi koşacak. Bu isim 13 numaralı Sydney Star'dır. Ara sonrası bu koşuya hedeflenerek yarış gördüğünü düşünüyoruz. İstanbul'daki hazırlıkları mükemmel. Çim pisti ve bu mesafeyi çok iyi koşuyor. Karataş idaresinde altılı Ganyan'a sürpriz bir başlangıç yapabilir. Karataş bugün kendini hatırlatabilir. Biz ilk sıradan yazalım. Bu tip koşuların olmazsa olmazı 4 numaralı General Briella'dır. Son düzlükte mutlaka birincilik mücadelesinde oluyor. Bir şekilde boynunu uzatıp kendini fotoya önde atabiliyor. Son yarışlarını çok beğenmesek de kalitesi ile buranın olmazsa olmazıdır. Mesafe kısa gelecek olsa da 10 numaralı NYM Fadora Thompson düzlükte bariyer dibinde kalıp düzgün bir sprint kulvarı bulursa etkili olmasını bekliyoruz. Grup kendisi için uygun. Mesafeden dolayı belki eleyebilirdik ama koşarım dediğinde rakip tanımayan bir isim. Kuponlarımızda olmasında fayda vardır. İdman durumu iyi olan 3 numaralı Flying Spice, güçlü isim 4 numaralı Giz, bugün çok tutmasak da her zaman tehlikeli bir at olduğunu kanıtlayan 6 numaralı Lavender ile ağır tempoyu en iyi değerlendirebilecek isimlerden biri olan 8 numaralı Mangusta da tüm kuponlarda olsun.
Dördüncü koşudaki rakamsal sıralamamız, 13, 4, 10, 3, 4, 6, 8 şeklinde oldu. Beşinci koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup 1, Anafartalar koşusu, 2000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Anafartalar koşusunda net bir favorimiz var. Açıkçası kazanmasını bekliyorduk ama stili rakibi Klein'den dolayı tek bırakamıyoruz. Bu koşuda çok tuttuğumuz isim 6 numaralı Gökberk'tir. Hafif süratli bazı atlar olsa da Gökberk'in mutlaka liderliği alacağını düşünüyoruz. Klein de çok süratli bir isim ve önlere çok hızlı gelebiliyor. Kulvarı ters olsa da doldurarak gelip Gökberk'i yüksek tempoya zorlama ihtimali var. Eğer Klein olmasaydı, mükemmel form durumu ile bu mesafede bile Gökberk'in çık bitir yarışı yapacağını düşünüyorduk. Yine de çok şanslı ama Gazi öncesi bu atı tek yazarak riske giremeyiz. Gökberk haricinde burada tuttuğumuz iki isim daha var. İdman durumu iyi olan 18 numaralı Kalküta ve 16 numaralı Treasure Island, sürpriz yapacak kıvamda olan formda isimlerdir. İkisinin de idman durumu mükemmel. Özellikle bu tempo Kalküta'nın işine yarayacak. Sonlardaki etkili atakları ile kazanan olabilir. 6, 16 ve 18 sıralamasını küçük kuponlar için yeterli görüyoruz. Geniş kuponlara ise bu koşuyu kapatacağız. Kaba kumda kendini gösteren bazı atların sentetikte bu şartlarda çok koşma ihtimali var. Gökberk beklediğimiz gibi koşamazsa kaderimiz iki isme kalmasın. Burada ciddi bir sürpriz çıkabilir. Geniş kuponlar için bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve Gazi koşusuna geçiş yapalım. 6. koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup 1, Gazi koşusu, 2400 metre çim pistte koşulacaktır. Gazi koşusu yılın en önemli koşusu olarak her yıl Haziran ayının son haftasında koşuluyor. 1927 yılında başlayan ve her yıl tekrarlanan Gazi koşusunun bu yıl 99.sü koşulacak. 3 yaşlı safkan İngiliz taylarının hayatlarında bir kez katılabildikleri ve kazananın da o yılın en iyi 3 yaşlı İngiliz tayı ünvanını elde ettiği tek klasik koşudur.
Bu önemli koşuda tüm atları detaylı olarak inceledik, çok detaylı analizlerle kazanabilecek ismi bulmaya çalıştık. Bu yıl geçtiğimiz yıllara göre çok daha zor geçecek gibi gözüküyor. Öncelikle Gazi koşusunda net bir favorimizin olduğunu, favorimize de ciddi bir rakip gördüğümüzü belirtelim. Yani iki atı çok ön plana alacağız. Ama Gazi koşusunu altılı ganyan kuponları için kalabalık geçeceğiz. Çünkü potansiyelinin altında kalan bazı belirsizlikleri olan çok iyi isimler var. Şimdi hemen Gazi koşusu hakkındaki yorumlarımıza geçelim. Gazi koşusunda favorimiz, 19 numaralı Zambur Aga'dır. 19 numaralı Zambur Aga, Gazi koşusunda sprintte gecikmeyeceğini düşündüğümüz bir isimdir. Çünkü binicisi hadi dediği anda cevap veriyor ve bir anda öndeki atlar ile aradaki farkı eritiyor. Son yarışında Special Man'e geçilmişti ama o yarışta düzlükte sprintine başlayamamıştı. Special Man ve Grande Flusso'nun arasından çıkamadığı için iç kulvardan sprintine devam etti. Fotoda rakibini yakaladı ama burun farkı ile geçildi. Zambur Aga kesinlikle Special Man'e geçilecek bir at değildir. Form durumları farklılık gösterir ya da yarış içerisinde yine talihsizlik yaşarsa işler tabii ki değişir fakat, sorunsuz bir yarışta Zambur Aga'nın bariz bir üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Gökhan Kocakaya da güzel bir tercih yaptı. Zambur Aga ile kazanmaya yakın olduklarını belirtelim. Ayrıca bu atın idman görüntüsünü de çok beğendik. Gazi koşusuna kayıtlı tüm atlardan daha iyi bir görüntü verdi diyebiliriz. Biz çok tutuyoruz ama özellikle ağır tempo ve bazı belirsizlik durumu olan atlardan dolayı tek yazamıyoruz. En ciddi rakip olarak gördüğümüz isim, 7 numaralı Database'tir. 7 numaralı Database gücünü kanıtlamış bir isim. Uzun sprint yapabiliyor olması önemli bir avantaj. Ayrıca ağır tempo bu atın işine yarayacaktır. Önlere yakın gidip etkili düzlük sprinti yapacak. Önde yarışı sürdürecek olan atların database'e göre zayıf olması da önemli bir avantajdır. Süratli olmayan temponun sonunda düzlükte bu rakiplere geçit vermeden kazanabilir. Mutlaka tüm kuponlarda olması gerekir. Bu iki isimden sonra kazanma şansı gördüğümüz tüm atlara şans vereceğiz. Şimdi onları yorumlayalım.
20 numaralı Bunnam, dişi tay denemedeni dördüncülüğü ile kısmen kendini belli etmişti. Kısrak koşusuna da aynı performansı sergiledi ve bu kez düzlükteki güçlü atakları ile kazanmasını bildi. Gazi koşusuna da Erhan Yavuz idaresinde katılacak olan Bunnam, sprint mesafesini iyi ayarladığı sürece birincilik mücadelesinde olacaktır. Biz hafife alınmamasını öneriyoruz. 22 numaralı Petite Blue'un kısrak koşusundaki üçüncülüğünü çok beğendik. Bunnam gibi etkili bir sprint yaptı ama biraz sprintte gecikmişti. Gazi koşusunda iş sprint kalacaksa bizce Petite Blue da şanslı olur. Kalabalık koşuda kimin trafik sorunu yaşayacağını, kimin geç kalacağını bilemeyiz. Normalde bazı koşularda yazmayacağımız bir binici ile start alıyor ama sağlam kuponlarda bulunması gereken ters bir at olduğu için yazalım. 9 numaralı Handsome King'i bu kez hafife almayalım. Çok güzel bir sprintle Sait Akson'u kazanmıştı. Bugün işi kolay değil tabi ama yine sonlarda etkili gelecektir. Çok at yazdığımız için ihmal etmemek gerekir. 15 numaralı Prosange'nin düzlük sprintini çok beğeniyoruz. Ama bir türlü sprint mesafesi ayarlanamıyor. Zor bir isim olduğunu belirtelim. Karataş idaresinde kazanma şansı yüksektir. Yeterli sprint mesafesini iyi ayarlasın. Mutlaka sonlarda adını duyurur. 17 numaralı Tombi, henüz geçilmemiş bir isim olarak Gazi koşusuna katılıyor. Son yarışında rakiplerini ağır çekimde eze eze geride bıraktı diyebiliriz. Ancak biraz daha mesafe olsaydı muhtemelen dışından gelen Brain Broster'a avlanabilirdi. Tombi'yi bugün çok tutmasak da yazmak istiyoruz. Potansiyelinin sınırları henüz çizilmedi. Çok uzun mesafede bile dayanıklılık göstererek kazanırsa şaşırmayız. Sigorta amaçlı yazmak istiyoruz. 3 numaralı Brain Broster 1600 metrelik yarışında sprintte gecikmiş ve 4. olabilmişti. Son yarışında Sait Akson'da ise düzlükte sprint kulvarı bulamadığı için ilerleyemedi. Daha iyi bir yer tutabilmiş olsaydı sonuç değişebilirdi. Bugün ilk kez binecek olan Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak. Bizce çok daha iyi bir sonuç alabilir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun.
6 numaralı Kata, ön grubun iyi atı olarak yazılabilir. Bu safkanın form durumunu ve yarış karakterini gazi koşusu için yeterli buluyoruz. Genelde çok güçlü sprinter atlar olduğu için önlerde diri kalabilecek atlara ihtiyacımız var. Koşu biraz ağır tempoda geçer ve Kata'da sprint mesafesini ayarlarsa Gazi'nin sürprizini yapabilir. Bizim kuponumuzda yer alacaktır. 16 numaralı Special Man, gücüne inandığımız bir isim. Vedat idaresinde çok iyi hazırlanarak bu yarışa katılıyor. Önlere yakın gitme avantajı ile biz kesinlikle yazılmasını öneriyoruz. 14 numaralı Patrick Star bu koşunun sürpriz adaylarından biridir. Aslında bizim açımızdan sürpriz değil ama AGF tablosunda geri planda çıkacaktır. Yarış görerek bu koşuya hedeflendi. Mir Bilgin de atına inanıyor. Biz ihmal edilmemesi taraftarıyız. Çok sürprizde 5 numaralı Burorts'u yazmak istedik. Bu grupta işi kolay değil tabii ki ama bariz bir gidişat avantajı var. Uzun da çok fazla dikkate alınmadan virajı önde dönerse bitirme ihtimali olur. Gazi koşusunu kalabalık tutmuşken düzlüğe önde çıkacak olan at da kuponumuzda bulunsun. 22 atın start alacağı Gazi koşusunda sizlere 12 at önerdik. Bunlardan ikisini ön plana aldık. 19 numaralı Zambur Aga'nın net favorimiz olduğunu, en ciddi rakibinin de 7 numaralı Database olduğunu belirttik. Bizce Zambur Aga kazanamazsa sürpriz bir netice çıkacak. Altılı ganyan kuponları için Gazi koşusunu biraz daha sağlama almaya çalıştık. Umarız faydalı oluruz ve seyir zevki yüksek olan bu koşunun kazananını keyifle izleyebiliriz. Gazi koşusundaki rakamsal sıralamamız 19, 7, 20, 22, 9, 15, 17, 3, 6, 16, 14, 5 şeklinde oldu. 7. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup 1 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır.
3 numaralı Çarabanç, hayatının ilk yarışında startı ağır aldığı için geçilmişti. Sonraki tüm koşuları kolay kazanan Safkan, son zamanların en kaliteli atı konumuna geldi. Özellikle kolay kazandığı yarışlarda elinde biraz daha sermaye bulundurması dikkat çekiciydi. Son yarışında ise çok süratli tempoda yarışı önlerde takip etti. Buna rağmen düzlükte liderliği aldı ve geriden gelen rakiplerine göre hamesini yaparak fotoya uzandı. Buradaki rakiplerinden Riyakar ona yaklamış gibi gözüktü ama o tempoda bile Çarabancı geçemediyse bir daha zor geçer diyebiliriz. 3 numaralı Çarabaç bizce bugün yine kazanabilir. Tek yazacaktık fakat bir isimden çok çekindiğimiz için burayı iki at ile geçeceğiz. Kırabanca rakip gördüğümüz tek isim, 5 numaralı Madras'tır. Madras'ın idman görüntüsü mükemmel. Son yarışında Borrego ve Torgold'u fotoda avlıyordu ve o koşuda tempo ağır geçmişti. Buna rağmen sprinti dikkat çekiciydi. Bugün sadece mesafe biraz aleyhine gözüküyor. Uzun mesafe olsaydı Çarabanc'ın önüne bile alabilirdik. Bu mesafede sadece ona rakip önermekle yetinelim. Bu koşuyu 3 ve 5 sıralaması ile geçelim. 8. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, Grup 2 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. 2 numaralı Deniz Efe bugün çim pistte yine önemli bir sınav verecek. Son çim yarışında 1600'de kazanırken çok zorlanmamıştı. Ama önceki 1400 metrelik yarışında fotoda neredeyse avlanıyordu. O yarışın biraz daha süratli geçtiğini belirtelim. Deniz Efe liderliği alabildiği tempoyu kendi belirlediği her yarışı kazanabilir. Ama süratli atların varlığında özellikle son metrelerde biraz daha zorlanıyor. Bugünkü koşuya baktığımızda, Zincir Koparan ve Ömürünoğlu gibi süratli atları görmekteyiz. Zincir Koparan son yarışında Lima'yı önüne aldı ve düzlükte onu atlayarak kazandı. Bugün Deniz Efe'den liderliği alacağını zannetmiyoruz. Yine de taktiksek bir hamle uygulamak isteyebilir ama biz düşünmüyoruz. Ömürünoğlu da çok aşırı süratli bir isim değil. Gün ötesi ile start aldığı bir koşuda ona liderliği verdi ve geçildi. Sonraki koşuda tempoyu süratlendirerek liderliği aldı ama yine geçildi. Bugün nasıl bir taktik izleyecek bilemiyoruz ama aşırı süratle kaçmasını da beklemiyoruz.
Kulvar avantajını elinde bulunduran Deniz Efe, bizce tempoyu yine belirleyecek ve çıktığı gibi bitirecektir. 2 numaralı Deniz Efe günün bankosu olarak yazılabilir. 9. Koşu. 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, Grup 2 yarış, 1900 metre çim pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda yarışı süratlendirecek birkaç isim var. Final Fantasy, Gold Flower ve Love Sea gibi atlar yarışa tempo vereceklerdir. 1 numaralı Amazing Touch, favori olmayı hak eden çok formda bir isim. Kazandığı yarışta çok süratli bir tempo olmamasına rağmen sprint mesafesini mükemmel ayarladı ve kazanmasını bildi. Son yarışında da süratli bir tempo olmadı. Düzlüğe rakiplerinin dışında çıkıp rahat temposu ile gelerek dikkat çekti ve kazanacakmış izlenimi verdi. Çok rahat bir şekilde liderliği de aldı ama aralardan çıkarak gelen Buonnam'ı erken fark edemediği için fotoda ona avlandı. Biz Amazing Touch'ın sprint mesafesini ayarladığı sürece geçileceğini düşünmüyoruz. Özellikle süratlenen tempoda uygun bir grupta yarışacağı için güveniyoruz. Kilo kiloya bu rakiplere geçilmez diyor ve 1 numaralı Amazing Touch'u günün bankosu olarak öneriyoruz. İstanbul yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.